Yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı. Daha önce neyle yapıyorduk? Doritos'lu yapıyorduk. Bir furya çıkmıştı. Ama ne yaptık? Boykottan sonra Doritos'u kaldırdık. Doğru yolu bulduk. Yerli malı, yurdun malı dedik. Patos'a döndük. Aşağıda reklam yazak da ondan sonra şey olmasın. Reklamını yapmış olmayalım. Doğuş grubu sonra sponsorluk alır bizden. Ya Allah bismillah diyeceğiz. Hadi geliyorum ben oraya. Vicdan meselesi bu. Din dil meselesi değil, ırk meselesi değil. Biz Patos'a döndük. Hiçbir fark da yok. Ya Allah bismillah diyeceğiz. Başlayacağız. Bak menüye de ne yazdık? Onurla, gururla. Of, menü de var ya, kalite olmuş ha. Bak ne yazdık? Patoslu sushi. Ya Allah. Ne dedik? Patos dedik, Patos. Doritos boykot, Patos dedik. Ceyran yapmasın dedik. Şöyle önünü arkasını kapatalım. Hava almasın. Şöyle yapınca of ne kadar havalı duruyor değil mi? Zengin restoranlardaki gibi. Alacağız bunu. Hop Patos'un içine atacağız. Şöyle bir dökelim, çevirelim. Evir, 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 çevir, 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 salla. Allah, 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 Allah. Tamam. Sarı oldu mu? Hah. Tamam. Löp. Allah Allah. Şöyle bir salata da yapalım. Yine bir tek atıyoruz. Tek attık mı? Attık. Marulumuzu atalım. Rokayı atalım. Zenginler ne yapıyor? Salataya garnitürü böyle mısır falan döküyor ya. Allah Allah. Peynir meynir, ceviz meviz, badem. İşte bak biz de patosu verdik. Patoslu hazır mı? Hazır. Şimdi şöyle bir koyalım. Aldım bir dilim. Şöyle bir tarafını buna batırdım. Şöyle bir tarafını da şöyle yoğurt gezdirdim. İşte var ya. Ne diyoruz? Esahlı mı? Esahlı oldu bu iş. Afiyet bal şeker olsun.